Selamlar, hoş geldiniz. Şimdi bugünkü açılımımızın konusu şu anda ne bilmelisin aklındaki kişiyle ilgili, buna bakacağız. Yani seni düşünüyor mu, nasıl düşünüyor, his, duygu, düşünce ne <laughs> varsa bakacağız, tamam. İki tane destem var. Birincisi görmüş olduğunuz siyah yıldızla temsil edilirken ikinci destemde görmüş olduğunuz turuncu yıldızla temsil edilmekte. Odaklanmaya çalışın. Karar vermeyenler burada durdursunlar. Başlıyorum. Hadi bakalım. <clears throat> Bakalım ne düşünüyor, hissine, enerjisine. Bakacağız. Vah vah de, <laughs> vah vah, vay zavallı vay demek istiyorum. Şimdi canımın içi, ben ilkin burada ne gördüm biliyor musun? Bir yargı var abi, sürekli düşünüyor, sürekli ne yapacağını düşünüyor. Sana düşman mı olsa, seni sevse mi, sana sarılsa mı, senden nefret mi etse? Sen onun için tamamen doğru kişi misin? O bir eşek miydi? Geçmişte büyük hatalar mı yaptı? Adım atmayarak yanlış mı yaptı? Kendini sorguluyor, seni sorguluyor, gidişatı sorguluyor. Senin için düşündüğü şeyler çok fazla, artık böyle bir tükenme noktasına geliyor. Sonra yeniden başlıyor. Hiç bitmiyorsun içinde. Başlıyor, bitiriyor, başlıyor, bitiriyor. Fakat hep aynı yerlerde. Hep aslında hatta sana karşı bazı zaman düşmanlık hissettiği oluyor. Bazı zaman gerçekten senden başka gidecek yeri yokmuş gibi hissediyor. Öyle ki böyle iki duygu, iki uç duyguyu Beraber yan yana bir arada yaşıyor. Ben ilkinde görüyorum biliyor musunuz? Mesela çok yakın bir geleceği, hiçbir zaman şu anı okuyamayız. Biz aslında kartlarla eterik alemi okuyoruz. Ya çok yakın bir geleceği okuyabilirsin. Mesela bir gün gibi ya da işte bir saat sonrası gibi. Aslında şu an okumak çok mümkün değil. Ya da işte geçmişte mesela ne kadar geçmiş, bunlar hep tarotun tartışmalı konularıdır. Ama ben şunu söyleyebilirim. Bu kişinin ne duygusu, ne düşüncesi, ne fikri, ne duygusu sabitlik arz etmiyor. Sürekli bir değişim dönüşüm halinde. Bana net olarak söylediği şey, ben senin arkadaşını görüyorum, ona bakıyorum, onunla ilgili düşünüyorum, onunla ilgili sorunlar var kafamda. Ne olursa olsun ben orada bir çokluk, bir iyilik duygusu içerisindeyim. Ne olursa olsun. Belki seni geçmişinde ihanetle suçladı. Belki seni geçmişinizde yanlış yapmakla suçladı. Senin yanlış yaptığını düşündü. Ya da ilişkiye başlamamak için kendi kendine bir sürü bahaneler buldu. Ama elinde sonunda sana muhtaç bir enerjisi var. Kaçamıyor, oraya saplanıp kalmış. Tıpkı senin gibi. Ve bir diğer açıdan seninle gülmek istiyor, eğlenmek istiyor. Bak, tükenme, kafam karışık, düşmanlıklar. Masumiyet, atılım. Seni önce bir kötüledi, sonra seni temize çıkardı. Masum biri, bir adım atmalıyım dedi. Onda çok güzel şeyler var dedi. Çiçeklenen bolluk, kendimi iyi hissediyorum diyor. Bir aslında birinci çakrası tıkalı olduğu için hayatla ilgili adım atamamak. Benim birinci çakram birkaç sene kapalıydı. Perişan etti beni. Dünyaya bağlanamıyorsun. Bizi dünyaya bağlayan çakra birinci çakra olduğu için orası kapalı olduğu zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. İlerleyemiyorsun, hareket edemiyorsun. Köklenemiyorsun, devam edemiyorsun. Atıyorum bir ev alamıyorsun, düzgün bir sevgilin olmuyor. O yüzden de kendi varoluşsal sorunları var. Yani dünyanın üstünde rahat değil, huzursuz, huysuz. Bu huzursuzluk ve huysuzluk hali seninle ikinizin arasındaki ilişkiye de maalesef tesir ediyor. Ben yanıp tutuşan birini görüyorum. Yanıp tutuşuyor. Senden dünyadaki en kötü şeymiş gibi nefret ettiği zaman bile sabah kalkıyor. Senin onu iyileştireceğini, ikinizin bir arada olsanız rahat olacağını biliyor. Çok zorlanıyor ama adım atmak istiyor. Hem de hemen atmak istiyor. Bak, üçü de değnek. Değnek konusu zorlanıyorum. Son aşamaya geldim. Değnek kahyası. Zaten ondan sonraki kart.
Yani hemen bir atılım yapmalıyım. Yeni bir maceraya başladım. Ateş elementiyim. Bu işle ilgili çok fazla tutkum var. Değnek ası benim için bir şans. Yani sen onun için bir şansmışsın. Hızlıca hareket etmek. Çarçabuk bir şeyler olsun enerjisi. Hemen konuşalım, hemen oturalım, hemen bir şeyler yaşayalım. Ben dayanamıyorum artık diyor. Bak bu üçü ben dayanamıyorum artık diyor. Geliyorum buraya ama mesaj atmamam lazım <laughs> diyor. Sonra da diyor ki biz birbirimizi çok kırarız diyor. Sonra yine uğraşıyor, didiniyor, sana mahkum olmuş. Gerçekten de aranızda her ne yaşanırsa yaşansın. Bakın şimdi sözleşme kartı burada aslında ikinizin arasında ki ilahi sözleşme, ruh bağından bahsediyor. Bu bağ onu koparamıyor. Ben şöyle bir şey düşünüyorum artık karma astrolog da olduktan sonra şunu fark ettim. İşte Juno, Muno, şunları bunları öğrenirken. İki kişinin arasında bir bağ olduğu zaman ne yaparsan yap kopamıyor. Eskiden bunu çok ütopik buluyordum. Gereksiz. La koparırız ne var ki filan diyordum. <laughs> Abartıyorlar falan diyordum kendi içimde arkadaşlarıma baktığım zaman. Çünkü onların hayatın hikayesinin tamamını biliyorum. Diyorum ki hani bir adamı da 5 sene sevmezsin. Ama sonra ne anladım? O öyle bir bağ ki aslında bir türlü bitmez. Nefret ediyor, sözleşmesi var. Kopmak istiyor ama düşünmekten kaçamıyor. Düşünen kadın. Ki bu aslında genelde tarotçular şöyle okuyorlar. İşte bu adamsa seni bir adam düşünüyor, kadınsa kadın. Hayır, aslında kartlar şunu söylemek ister. Düşünen kadın kadınsal olarak düşünüyor. Yani bir kadının anaçlığında düşünüyor. Bir kadın gibi yaşıyor duygusunu. Yani burada bir pratiklik yok. Burada bir ne bileyim netlik yok. Burada bir mantık yok. Burada var olan tek şey duygusal, kırılgan bir düşünme. Habire düşünüyor. Ve gerçekten de şizofreni kartı mesela. Yani artık yapacağı hiçbir şey yok. Bakın o kadar dengesiz ki şizofrenin arkasında şakacılık açılıyor. Şimdi önce bir düşünüyor. Obsesif olarak düşünüyor. Çiçeklenen bolluğun altına açıldı. Şu şöyle okuduğun zaman şu anlama geliyor. Acaba ne kadar erkek ya da kadın peşinde. Tamam mı? Buna bir kafayı takıyor. Sonra bak altına ne açılıyor? Değnek onlusu. Değnek onlusu dayanamıyorum artık. Hani son bir çabayla bir sonraki aşamaya geçmeye çalışacağım ama yapamıyorum. <laughs> Sonraki sıraya bakalım şimdi. Şakacılık, eğlenmek istemek, bir arada bir şeyler yaşamak istemek. İşte Belki ikinizin arasındaki espriyi özlemek. Hemen adım atmalıyım diyor. Zaten büyücü de aslında konuşmakla ilgili bir kart. O kadar aç ki sana, o kadar muhtaç ki seninle konuşmaya. Bu deste ben herhangi biriyle konuşayım, bana açılsın. İsterse bana geçen gün desin ki senden nefret ediyorum, ömrümün sonuna kadar konuşmam seninle desin. <laughs> Ben derim ki hadi be oradan. Aslında başka bir şey söylerim de şimdi videoda olduğum için terbiyemi takınmam lazım. Yani böyle büyük, böyle kırılgan. Şimdi düşün. Sürekli böyle oynuyor bununla. Bir konuşayım, bir konuşmayayım. Bak nasıl ki ben kırdım, o da kırılacak artık. Yani hani böyle sürekli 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 aynı şeyde dönüp dolaşırsan kırılırsın. Onun enerjisi de bu. Sadece onu suçlamak istemiyorum. Çünkü adamın birinci çakrası da tıkalı. Dünyayla bağlantısı da çok fazla yok. Kesinlikle adım atmak istiyor. Bak atılım geldi, değnek ası geldi, değnek kahyası geldi. Hani baktığım zaman büyücü geldi, konuşmak istiyorum, tılsıması ama psikolojisi de bozuk. Kupa yedilisi de gelmiş. Hani net <coughs> ve doğru da düşünemiyor. Valla baktığım zaman seninle ilgili net şöyle bir fikri var diyemem. Seninle ilgili ya burada hani benim okuduğum en net şey nedir biliyor musun? Seninle konuşmak istiyor. Seninle konuşmayı özlüyor. Sonra kendi kendini dolduruyor. Sonra bir daha istiyor. Nereye kadar dayanacak? İşte en sonunda elimdeki tahta parçası gibi kırılacak. Başka bir çaresi yok yani. O yüzden de bak mesela yaratıcılık, işte güzelsin, neşelisin, sorun çözebiliyorsun, seninle olmak çok iyi ama yapamıyor işte. Bazen seni çok bazı şeyler için sorumlu tutarken bazen senin masum olduğuna inanıyor. Bazen sana muhtaç olduğunu biliyor. Bazen senden nefret ediyor. Düşmanlıklar kartı. Yani burada okunacak, evet işte sana karşı tutkuları var der başka tarotçular. İşte der ki seninle ilgili planlar yapıyor. Yapıyor ama düzgün bir planı yok. Burada benim okuyacağım, bak şöyle bir planı var diyeceğim hiçbir şey yok. Burada bir kargaşa, burada bir karmaşa. Burada aslında okunamayan duygular. Fakat elinde sonunda ölüm kartının arkasında ne açıldı? Kılıç kahyası. Bir konuşma başlatacak. Ama başlattığı konuşmanın ruh hali değişken olabilir. Kılıç kahyası bazen kahya olduğu için ve aslında dönüşeceği kişi kral olduğu için ne konuşması gerektiğini bilen biri değil. Aptalca bir şey söyleyebilir ama eninde sonunda bu adam ya da kadın sana muhtaç, seni özlüyor, seninle ilgili kafasında kuruyor. Bu iş tamamen bitti mi diye kafası karışık. Adım atıp konuşmak istiyor. Nasıl konuşmak istediğini bilmiyor. Belki zaman zaman kendi kendine bile konuşuyor olabilir. Şimdi bu açılım geldiği zaman bu açılımı ona yakıştırmayabilirsin. Bu kadar çıldıracak olduğunu düşünmüyorum diyebilirsin. Ama sana şunu söyleyeceğim. Zaten O kadar kararsız ki ben tık diye adım atmasını normalde beklemem. Ama bana büyücü verirse değnek serisinin neredeyse 3 kartını vermiş. İkisi oldukça iyi, bir tanesi de zorlanmakla ilgili. Şimdi bana iletişimle ilgili bir sürü kart vermiş, muhtaçlığından bahsetmiş. Bu adam ya da kadın yazmayacak, konuşmayacak diyemem. Muhtaç ya, muhtaç sana. Ama sana mesaj attı diyemem. Şimdi diyelim ki sen mesaj attın, düşmanlıklar enerjisine denk geldin. Olmaz. Kendi karar verecek, sürüm sürüm <laughs> sürünüyor. Net tabiri bu. Sürüm sürüm sürünüyor ya. Izdıraplar içerisinde. Yani biraz da gururlu biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne konuşacağım konusunu çok kafasına takıyor. Bu da ne demek? Ben sürekli ne konuşacağımı düşünürsem demek ki hazırlanmak istediğim, geride kalmak istemediğim bir şeyler var. Ama karman çorman, ne yaptığı belli olmayan, kesinlikle adım atmak için yanıp tutuşan, dayanamayacak bir yerden sonra gösterdiğim gibi kırılacaktır. Ve size ruh bağınızın olduğu bu kişiyi ne diyeyim? Sizin canınız ne istiyorsa öyle olsun sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Net bir şey okuyamadım çünkü kafası karman çorman. Ne desem yalan olur. Seviyor desem yalan, sevmiyor desem yalan. Şunu beğeniyor desem yalan, bunu beğenmiyor desem yalan. Kafası karman çorman ama senin lehine, hiç korkma, gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açımlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım. İkinci destedeki sevgili arkadaşlarım. <laughs> Siz benim canım arkadaşlarımın canlarını sıkıp da sonra böyle işte oturur <laughs> ağlarsınız. Çok güzel oluyor. Çok seviniyorum. Hay sizin sabrınıza, yeter artık ya. Evliya oldunuz sabretmekten. Şu kartı göremiyorum.
<laughs> Evet canlarımızın bedduası tutmuş. Beddua edenlere söyleyeyim. Bedduanız hayırlı olsun diyeceğim. Hak etmiş çünkü. Beddua edenlerinki çok ağır hak etmiş bunu. Bak. Kartlar aynı gibi görünüyor da biri 9, o aslında şu 9'lu şu 10'lu. Bir tane daha açayım. Perişanlık. Bak daha kıyamet kartı gelince ben size ne dedim? Dedim ki bedduanız tutmuş hayırlı olsun. Normalde bir tarotçu bunu görse çok da bunu anlamlandırmaz. Fakat <laughs> ben sonra perişan olmuş hayırlı olsun diyorum. İki tane berbat kartı üst üste çekiyorum. Çünkü enerji çok belli. Şimdi bakın. Bir kere burada ben şöyle bir beddua ettiyseniz şunun olamasın, bunun olamasın. Evet olamayacak da. Net olan nedir? Nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın bu kişinin sorunu kendisi. Yani onun en büyük sorunu kendisi. Kendinden de kaçamayacağına <laughs> göre zorlantıda. Şimdi bir kere en büyük sıkıntısı ne? Komşu olasılıklar kartı benim için %90 ihtimalle hep de doğru çıkar. Başkalarını düşünüyor. Yani mesela diyor ki Ayşe ile mi olsam, Fatma ile mi olsam? Ama burada benim bir yüküm var diyor. Savaş arabası ikilinin arasında kalmak, üzüntü. Tık. Şimdi iki anlama gelir. Ya burada şöyle okuduğum zaman ne görüyorum? Ya bu kişi geçmişte birini seçti, başına bela etti. Ama daha büyük gördüğüm şey nedir biliyor musun? Birinci destede de olan şey. Kesin senin arkadaşın birileriyle görüşüyordur. O bunu da anladı, dedi ki yani bu işte kızcağız ya da adamcağız boş kalmaz. Kesinlikle hayatında birileri var artık. Özellikle uzun zamandır yazmıyorsan. Kalbi böyle var ya tık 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 saniyelere vuran sarkaç gibi tık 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 korkuyla atıyor. Şimdi <coughs> 5. çakra konuşmak istiyor. Boğaz çakrası. Konuşmayı bilmiyor ya da doğru konuşamıyor ya da daha önce geçmişte konuşmalarıyla seni üzdü. Dünya kartı yine tamamlanma olarak açıklanabilir. Bir konuşma isteği yine var. Ben diyor onunla aile olsaydım, bak kişisel iyileşme ve mutluluk kapısının üstüne ne açıldı? Mutlu aile. Benim mutlu olmam için onunla aile olmam lazım. Bu başka türlü okunacak bir şey değil. Ve ben yanlış yaptım, maceralara atıldım, çok sabrettim, durdum, doğru zamanda doğru şey yapamadım, senin arkadaşı kaçırdım. Çok yakın zamanda mesaj atmış olsam bile başkalarıyla konuştuğunu düşünüyor ki bu bizim şu anda <laughs> faydamıza, onun ızdırabına sebep oluyor.
Ve sen sessiz kaldıkça her saniye onun mesaj atması için onu cesaretlendiriyorsun. Bak, sessizlik an be an cesaret veriyor ve seni kutlamana sebep olacak. Sakın ha. Ölüyorum. Vallahi kendime 999'u tesbih alırdım. Her gün yatmadan önce ya sabır çeker yine mesaj atmazdım. Bu o kadar ki her saniye senin lehine. Her saniye senin lehine. Şimdi yani bu senin başına gelmiş çok iyi bir şey. O yüzden kesinlikle mesaj atmanı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle doğum günü var, bilmem neyi var, ne olursa olsun. Anası kutlasın, babası kutlasın. Seni şu anda beklemen lazım. Sen bekledikçe başkasıyla görüşüyor diye içine kuşkular, korkular geliyor. Şimdi bir diğer açıdan sana karşı tutkusu var, seni beğeniyor. Genel olarak seni düşündüğü durum şu. Ben senin arkadaşının ne kadar akıllı olduğunu, neyi nasıl yaptığını anladım. Özellikle geçmişte seni sürekli bunaltıyorsa, sürekli senin yanlış düşündüğünü söylediyse ya da ben bu kızla olmam ya da sana açık açık ben seni istemiyorum demiş olabilir. Bu da bir ihtimal. Bir eşekten daha pişman ve çok üzgün. Bak daha burada çekmiştim. Yemin ederim kartları bilmiyorum ne olduğunu. Yemin ederim çok üzgün. <laughs> Perişan, kaybettim diyor. Ve Kılıç Kraliçesi'nin Kılıç Kraliçesi kıyamet kartına bakıyor. Özellikle kadın olan kardeşlerimin yargısı. Çünkü adalet sizi haklı buldu. Kadın olanı haklı buldu. Eğer erkekseniz de sizi duygusal olarak bir kadın gibi incitmiş olabilir. Yani şöyle, normalde erkeklerin biraz daha birkaç seviye daha mantıklı baktığını görürüz ya olaylara. Sizi tamamen yıktığını algılıyorum burada. Şimdi canlarım, felaket bir konuşma isteği bak. Seni temin ederim perişan. Çok iyi. <laughs> Ben hep sizin tarafınızı tutarım. Şimdi ve sabrettim. Bu sabır onun felaketi olacak. Bu söylediğimi unutmayın. Birazcık daha sabretsin. İstediği kadar sabretsin hatta. Ben ona şu hal hiç iyiye gitmez. Niye biliyor musun? Şimdi bir kere birinci çakra kapalı. Konuşması bir şekilde ilahi olarak şöyle baktığım zaman istenmiyor. Niye istenmiyor? Ya seni yargıladı, seni küstürmüş olabilir, seninle dalga geçmiş olabilir. Önünden arkandan bilemiyorum. Yanlış bir şey konuştu. Yapmaması gereken bir şey yaptı. Senin bir şekilde kalbini kırdı. Şöyle bir saat yönünde baktığım zaman görüyorum ki artık başka çaresi olmadığını biliyor. Burada güzellik, müzellik, işte sen çok güzelsin, sen çok çekicisin ki değnek kralı evet çekicilik, arzu, istemek anlamına da gelir. Ama burada benim gördüğüm şey nedir biliyor musun? Yaptığı neyse bedelini ödüyor şu anda. Ya da Platonikseniz daha önce bir kızın kalbini kırdı. Belasını sizden bulacak. Belasını, çünkü burada bir bela bulma durumu var. Ve sen durup konuşmuyorsun ya da iletişime geçmiyorsun ya da iletişimde bir tatsızlık var, yani bir sıkıntı var arada. Bu onun düşünmesine sebep oluyor. Ve düşündüğü zaman ilk gördüğü şey, yani aklı başına geldiği zaman ilk gördüğü şey, ben o kadar kıymetli değilim duygusu. Ben işte evlenmeyecek kadar kıymetli değilim. Ben onu görmezden gelecek kadar kıymetli değilim. Ben işte bir şeylere sahip olabilmek için bir şeyleri arkada bırakacak kadar önemli değilim. Bu kibir var ya, kibri yıkıldı onun. Ve arkadaşlarım, siz onun gözünde o kadar kıymetlisiniz ki. Yani senin bacağını, kolunu beğenmek bence çok değersiz. Ya da senin işte ağzını, gözünü beğenmek ya da işte ben onunla... Hayır ya, seninle birlikte bütünleşip aile olmakla ilgili düşünmeye başlamış. Biz 16 yaşındayız diyorsan o zaman uzun bir ilişki istiyor. Ki birbirimize destek olalım. Zorlukları uzakta da olsak beraber atlatalım. Birbirimizi sevelim. Yaş grubu hiç önemli değil. Ama burada bir felaket <laughs> var. Çok üzgün olduğunu, yanlış yaptığının farkında. Yanlış yaptığıyla yüzleşebilecek cesarete gelmiş. Ve Gabriel mucizelerdir. Çok zorlanıyor. Çok çok perişanlık. Yanlışlıkla birinci desteden seçtim. Dünyadaki en... Bak bir gün bu söylediğimi unutma. Bir gün öyle bir raddeye gelecek ki. Şu an bazılarınızın çok kötü durumda olduğunu biliyorum. Çünkü burada hem yargılar var hem ilahi adalet var. Var oğlu var yani. Bir bakıyorum aslında evet düşünüyor bunu ama bu buraya kolay gelmedi bu. Bu buraya çok zor geldi. Yani bunu buraya getirebilmek çok zor. Çünkü burada her bir milimetrenin bakışında kibir var. İşte bekleyeyim, biraz daha bekleyeyim, onu yapayım. Bu göremediğim bir kibri var bunun. Kader önce onun kibrini yıktı. Buradan buraya geldi. Ve şu anda senin şansın açık. Aslında ne okuyacaktık, nereye? Bazen kartlar böyledir. Seninle ilgili şu andaki en net düşüncesi sensiz yapamıyorum Tülay. Videoyu <laughs> bilen bilir. Sensiz yapamıyorum Tülay videosunu açın bir tur izleyin. Tıpkı o yani. O adam nasıl ağlıyordu? Tülay lütfen geri dön diye. Bu da böyle ağlıyor. Seninle çocuk yapmak. Bak aslında şöyle baktığın zaman kişisel iyileşme, mutlu aile ve sabır kartında hamile bir kadın var. Kesinlikle aile teması çok üst üste geldi.
Kutlama kartı düğün demektir. Şöyle bir baktığımızda değnek kralı hemen ona ait olayım demektir. Kupa üçlüsü evlilik demektir. Bu kartları bilenler bilir. O yüzden de sana böyle var ya atılmak için kuduran, kelimenin tam anlamı bu yani. Kuduruyor sana atılmak için. Seni insan olarak hayatında çok fazla istiyor. Birinci nedeni kendisi de iyileşmek istiyor. Çünkü diyor ki bak benim iyileşmem ve mutluluğum onunla açılıyor. Tamam. Bir diğer yandan da enerjisel olarak böyle sen sanki küçük bir kelebeksin ya da ne bileyim küçük bir kedi yavrususun. Orada dursan bile ona mutluluk veriyorsun. O yüzden de senin orada durmanı bile, yani hiç mesaj atmıyor olsan bile bir selamünaleyküm yazman onun için yeter de artar bile. Sadece orada olduğunu bilse yeter. Burada çok adanmış, kibiri yeni yıkılmış, tamamen karşı tarafa adanmış. Şu anda konuşsam bir anlamı yok. Boğaz çakrası tıkalı, hasta da olabilir. Bazen boğaz çakrası tıkanınca insanlar işte faranjit maranjit de oluyor şu anda. Olmuş olabilir. En gelen anlamda bekledikçe, yükü arttıkça, sessizlik arttıkça sana kutlama geliyor. Yani bu yine evren var ya, onu böyle hamur gibi yoğurdu. Şimdi birazcık şekil verip fırına verecek. Ekmek senin kapının önüne gelecek. Bir de konuşma konusunda belki çok sert ve yargılayıcı olabilir. Konuşmayı bilmiyor da olabilir. Çünkü kılıç asının üstüne bilmeden değnek onlusu açtım. Yani ben konuşmakta çok zorlanıyorum. Ne konuşacağımı bilemiyorum. Bazen işte bu kartın anlamı mücadele yeni başlıyor demektir. Kılıç kralı. Savaş arabası da mücadele demektir. Büyük bir mücadele söz konusu. Kılıç kraliçesi mücadele demektir. Ben artık ümitsizliğe kapıldım. Sessiz kaldıkça bak kupa beşlisi ümitsizliğim artıyor diyor. Perperişan <laughs> yani. Çok enteresan. Kupa üçlüsüyle kupa üçlüsü birbirine bakıyor. Yani burada kupa üçlüsünün anlamını pekiştirdi bir şekilde. Bekledikçe önünde 3 kupa var. 3 kupaya bakıyor. 2 kupayı göremiyor ya aslında. Hani biraz da bu kartın arkasındaki hikaye odur. Net su geliyor ya. Geliyor. Kapının önünde, bana güvenin ya. Buradan dönüş yok yani. Cesaret edemiyorum diyor. Edeceksin. Edeceksin. Başka çaren yok. Evet arkadaşlarım. Böyle görünüyor. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Belki kanala da abone olmak istersiniz, bilmiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.